Beyaz Baston Görme Engelliler Bağımsızlık ve Güvenlik Günü'dür. Dünyanın dört bir yanında görme engellilerin ve beyaz bastonun anlamı, işlevi tanıtılır bugün de. Biliyorsunuz yollarda, kaldırımlarda, çarşıda, pazarda, alışveriş yerlerinde, toplumun yaşadığı her yerde elinde beyaz bastonla yürüyen pek çok insan var. Bu insanlar görme engellidir. Bu beyaz baston bizim gözümüzdür, rehberimizdir, yol arkadaşımızdır, kılavuzumuzdur. O kadar önemli bir cihazdır bu. Ancak kimi arkadaşlarımız, kimi vatandaşlarımız bu beyaz bastonun anlamının ve öneminin farkında değil. Örneğin karşıdan karşıya geçerken e, araçların durması gerekirken yavaşlayıp durmuyorlar bazı yerlerde. Oysa bunun eğitimi e, veriliyor. Bunun e, hükümleri yasalarda var. Beyaz bastonu gördüğünüzde yavaşlayacak, gerekirse duracaksınız. Yurttaşlarımız elinde beyaz baston gördükleri kişilere saygıyla yaklaşıp kendilerinin herhangi bir yardıma ihtiyacı olup olmadığını e, sorsunlar kendilerini tanıttıktan sonra. Eğer yardıma ihtiyacımız var derlerse, kabul ederlerse onların koluna girmesinler. Kendi kollarına onları alsınlar ya da dirseklerinden tutturup gidecekleri yere, karşıya geçecekse oraya kadar eşlik etsinler e, ve teşekkür ederek, karşılıklı teşekkür ederek bu yardım gerçekleşmiş olsun. Ama sevgili dostlar, değerli Ankaralılar, saygıdeğer basın mensupları, bizim erişimle ilgili, ulaşımla ilgili sorunlarımız bundan ibaret değil. Maalesef görme engellilerin hareketini kolaylaştırmak için yapılmış olan sarı takip çizgileri kimi yerlerde plastik malzemeden yapılmış ve kaldırımların üzerine yapıştırılmış şekilde oluyor. Bu hizmetin aksamasına yol açıyor. Yazın kavlayıp kalkıyor, kışın donuyor ve yeni kazalara neden oluyor. Onun için hem israfı önlemek hem de hizmeti doğru yapmak bakımından bunların uluslararası standartlara, evrensel standartlara uygun şekilde yapılması gerekir. Yetkilileri bu konuda duyarlı olmaya davet ediyoruz.
Ayrıca vatandaşlarımız sarı çizgiler üzerine, bu sarı takip şeritleri üzerine, çizgileri üzerine kimi zaman scooter denilen e, araçları koyarak, kimi zaman e, arabalarını, tezgahlarını koyarak kazalara yol açıyor. Bunlar son derece hatalı uygulamalardır. Bu konuda insanlarımızı duyarlı olmaya davet ediyoruz. Otobüslerimiz, belediye otobüsleri, halk otobüsleri ve metrolarda sesli anons sistemlerinin olması gerekir. Şu anda maalesef birçok şehirde ve özellikle de Ankara'da sarı e, takip çizgileri gibi otobüslerdeki anons sistemlerinde de sıkıntı var. Birçok otobüste bu sistem yok ya da olan e, yerlerde düzenli çalışmıyor. Metrolarda dahi düzenli e, işlemiyor. Belediyeleri ve kamu yetkililerini bu konuda duyarlı olmaya çağırıyoruz. Çünkü engelliler yasası görme engelliler açısından da e, yeri bilmeyen insanlar açısından da bu anons sistemlerini zorunlu görmektedir. Arkadaşlar, ayrıca e, beyaz baston birçok yerde, dünyanın birçok ülkesinde beyaz baston yasaları bulunmaktadır. Bizde de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin beyaz baston yasasını çıkartması ve beyaz bastonun standartları, işlevi, kullanılacağı yerler ve ihlalleri durumunda öngörülecek yaptırımların bu yasada ayrıntılı biçimde yer alması gerekir. Siyasal partilerimizi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni bu konuda duyarlı olmaya, sivil toplum kuruluşlarıyla, alandaki sivil toplum kuruluşlarıyla e, görüş birliği yaparak, görüş alışverişi yaparak, işbirliği yaparak beyaz baston yasasını çıkarmalarını mutlaka istiyoruz. Kuşkusuz bizim sorunlarımız bundan ibaret değil. E, biliyorsunuz şehirlerimiz çukurlarla, tümseklerle, zincir ve kazıklarla, mantarlarla dolu. Yani kent yapısı maalesef engellinin hareketine, bağımsız hareketine engel olacak şekilde. Bundan dolayı çeşitli kazalar oluyor. Çukura düşerek, e, zincire, mantara takılarak düşen, yaralanan, hatta hayatını kaybeden insanlarımız var. Bugün yalnızca fiziki erişimle ilgili sorunları dile getirdik. Tabii ki fiziki erişim de bundan ibaret değil. Tekerlekli sandalye ile hareket eden dostlarımızın da hareketine uygun düzenlemelerin yapılması lazım.
Biz diğer sorunlarımızı farklı platformlarda dile getireceğiz. Bugün e, ulaşım, erişim e, ve beyaz bastonla ilgili konuları sizlerle paylaştık. E, değerli basınımız bu konuda e, sayfalarında, ekranlarında bizlere yer verir, sesimizi soluğumuzu duyururlarsa e, onlara çok çok teşekkür ederiz. Çünkü daha önce de e, bu tür konularda hep yanımızda yer aldılar. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Slogan atmıyorsunuz.
Baston benim gözümdür, farkındalık çözümdür.
Baston benim gözümdür, farkındalık çözümdür. Baston benim gözümdür, farkındalık çözümdür.
Sarı çizgileri işgal etmeyin.
Sarı çizgileri işgal etmeyin. Sarı çizgileri işgal etmeyin.
Mantar zincir kazık, kent yapısı bozuk.
Mantar zincir kazık, kent yapısı bozuk. Mantar zincir kazık, kent yapısı bozuk.
Ego anonsları aç, aç, aç.
Ego anonsları aç, aç, aç. Ego anonsları aç, aç, aç.
Şimdi bu basın açıklamasını yapan kuruluşlar Türkiye Körler Federasyonu, Altı Nokta Körler Derneği, Türkiye Görme Engelliler Derneği, Görme Engelli Evrensel Hukukçular Derneği ve Gören Kalpler Eğitim ve Spor Vakfı. Diğer kuruluşlardan da aramızda temsilci arkadaşlarımız var. Türkiye Körler Vakfı'ndan olduğunu görüyorum. Hepsine teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, Taşkın Ayvaz arkadaşımız Etimesgut Belediye e, Meclis üyemiz aramızda, hoş geldiniz.
Sincan adına oya.
Engelliler Komisyon Başkanı. Aramızdaki diğer isimleri sayamasak bile hepsi yüreğimizdedir. Tüketici Hakları Derneği aramızda, e, e, Ali Başkan buralarda, ayrıca e, Engelli Meclisi Başkanı Ali İlhan arkadaşımız aramızda. Hoş geldiniz. Yeni Mahalle Kent Konseyi de e, aramızda. Anadolu Engelliler e, Derneği de aramızda. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Komisyon Başkanıyım.
Nasıl?
Oya Hanım, Sincan Engelliler.
Evet. Evet. Sincan Engelliler Komisyon Başkanı Oya Hanım da aramızda. Sevgili arkadaşlar, sevgili arkadaşlar, şimdi yapacağımız farkındalık etkinliği için ne yapacağımızı duyuruyoruz. Şimdi sol tarafımıza doğru Eğer basının soracağı soru varsa önce onu e, cevaplandıralım.
Konuşmalara da şimdi yer ver.
Evet, yapacağımız etkinlikten önce yapacağımız etkinlikten önce birlikte basın açıklamasını yaptığımız kuruluşların başkanlarına da sizlere bir merhaba demeleri için e, kısa kısa sözler vermek istiyorum. Ortak basın açıklamasını ben sundum. E, buyur Yusuf Tugan, Altı Nokta Körler Derneği Genel Başkanı.
Sevgili dostlar, kader arkadaşlarım, Altı Nokta Körler Derneği Genel Başkanı olarak hepinizi saygıyla selamlıyorum. Evet, bugünün anlamını Türkiye Körler Federasyonu Başkanımız Avukat Hasan Tatar açık açık anlamını açıkladı burada. Bizlere söylenecek e, söz bırakmadı ama tabii ki söylenecek birçok sözlerimiz, eksikliklerimiz var. Burada bugünün anlamı erişilebilirlik. Erişilebilirlikle ilgili burada yapacağımız farkındalık yürüyüşünü, burada dağıtacağımız broşürleri biz Ankara halkına Altı Nokta Körler Derneği ve diğer kuruluşlarımızla birlikte biz burada farkındalığımızı göstereceğiz. Sevgili dostlar, biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden e, başkanımın dediği gibi tek bir konu istiyoruz. Baston yasasının bir an önce bir an önce bu yasanın gündeme alınıp bu engelli dernekleriyle e, birlikte hareket edip bu yasanın çıkarılmasını.
Ne dedi?
İkinci, iki, ikinci söyleyeceğim de diğer arkadaşlarla söz bırakmak istiyorum. Sayın Mansur Başkan, buradan size sesleniyorum. Bu egonun sesini ne zaman açacaksın? Dört sene geçti. Dört. Bu engelliler burada seni bekliyor. İlle de belediyenin önüne mi gelelim? Geldik de belediyenin de eylemle yaptık ama bana söz vermiştin on beş güne kadar açacağım diye beş ay geçti Sayın Mansur Başkan. Lütfen bu engellinin sesini duy. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Yusuf Başkan'a teşekkür ediyorum. Ee, Türkiye Görme Engelliler Derneği Ankara Şube Başkanı Nursel Özdemir'e mikrofon veriyorum.
Şerif Ali'ye.
Değerli katılımcılar, baston körün... Değerli katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz. Baston, baston körün simgesidir. Bastonu olan her görmeyene gerek vatandaşın gerek devletin yasal engelleri açmasını dileyerek Türkiye Görme Engelliler Derneği Başkanı Ramazan Koçak'ın sizlere selam ve sevgileriyle hepinize esenlik dolu günler dilemek istiyoruz.
Mikrofonu açsanıza. Kısa kısa.
İyi günler.
Şimdi, şimdi, şimdi e, Görme Engelli Evrensel Hukukçular Derneği Başkanı Avukat Şerif Ali Mutlu'ya mikrofon veriyor.
Hasancığım kısa kısa haber başka yere gidiyor. Ay.
Saygıdeğer Ankaralılar, saygıdeğer basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Görme Engelli Evrensel Hukukçular Derneği olarak mevzuatı hatırlatmak, toplumumuzu bilinçlendirmek, engelliler konusunda toplumun bilinç düzeyini yükseltmek en temel hedeflerimizden bir tanesidir. Saygıdeğer basın mensupları, dağıtmakta olduğumuz el ilanlarının vatandaşlarımız tarafından, sürücülerimiz tarafından dikkatle okunmasını arz ederiz. Çünkü biz hiç kimsenin beyaz bastonu görüp de onlara yol vermemeden dolayı ceza görmesini istemeyiz. Bizim halkımız Anadolu'suyla, Trakya'sıyla, Laz'ıyla, Çerkez'iyle, Türk'üyle, Kürt'üyle bir bütün ve sevgi doludur. Bu manada hep birlikte, hep birlikte duyarlılığımızı, toplumsal duyarlılığımızı geliştirmeliyiz. Karayolları Trafik Kanunu'nun yetmiş dördüncü maddesi ve yetmiş yedinci maddelerini anlatan broşürümüzü halkımızın, basına, basın mensuplarımızın, sürücülerimizin özellikle ve özellikle dikkatle okumalarını arz ediyoruz. Ben cümleten burada toplantıya katılan, bizleri takip eden herkese saygı ve selamlarımı sunuyorum.
Siz basın mı?
E, teşekkür ediyoruz Şerif Ali Bey'e. E, Gören Kalpler, Görme Engelliler Eğitim ve Spor Vakfı Başkanı Erol Saydam'a mikrofonu veriyor.
Şunu dağıtmak üzere veriyorum. Dağıtacaksınız. Ha.
Saygıdeğer basın mensupları ve e, değerli katılımcılar, Ankaralılar, görme engelli dostlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle beyaz baston diye niye bağırıyor bu insanlar diye düşünüyorsanız, ülkemizde yüz binlerce görme engellinin maalesef adeta bir hapis hayatı yaşadığını, evlerinden çıkamadığını, toplumsal yaşamın içinde olmadığını, hayatın içinde olmadığını bilmemiz gerekiyor.
Şunu da veriyorum.
Beyaz baston bunun için çok önemlidir.
Yok, bu basına veriyorum.
Erken yaşlardan itibaren iyi bir eğitimle onları hayatın içine katacak gerçek bir araçtır.
Şunlar.
O yüzden biz bu mücadeleyi veriyoruz ve tüm dünyada da o yüzden Beyaz Baston Günü ortak olarak kutlanıyor. Biz hepinize sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Türkiye'nin her yerinde yüz binlerce görme engelliyi hayatın içine katana kadar mücadele edeceğiz. Bunu duyurmanızı istiyorum. Sevgiler, saygılar.